Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ev bisikletimi tanıtıyorum. Arkadaşlar bunu dün aldık. Buradan ayarlanıyor. Şuradan. Şöyle. Şöyle ayarlanıyor. Evet arkadaşlar, şöyle. Şöyle gidiyor. Arkadaşlar biz bunu şunları şuraya hareket eden yere takmıştık. Şuraya şey yaptıran yere. Ee, biz sonra buraya taktık. Sizce burada mı olmalı yoksa burada mı olmalı? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi sürüyorum. Ya susun. Ben gözüküyor muyum bilmiyorum ama. Evet arkadaşlar. Ben böyle ayakta koşuyorum şöyle. Şöyle de böyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Biraz şimdi temizleyeceğim ben bunu. Sileceğim. Sildikten sonra bir daha çekebilirim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.